Yes. Gel. Geliyor.
Ben de silah buldum ben.
Ateş et. Üstleri sırtındaki tuşeye vur. Nasıl kaçıyor?
Bir tane daha mı var? Nerede?
Ben öldüm.
O bir dakika nerede? Aa, göremedim ben. Sen nasıl kalktın ya? Ben göremiyorum yalnız onu. Niye böyleymiş? Bu farklı galiba ama yok aynısı. Buradan nereye? Bu yolu takip edeceğiz herhalde.
Evet. Şimdi sen silah aldın mı?
Bende var silah artık 9 milimetrelik. Hayır 10, 32.
Ah, tamam. Tamam.
ACP her neyse.
Şey bitti tabii bende. Bandaj bulmamız lazım.
Bandaj mı var bende? Vereyim sana istersen. Dur bakayım. Hmm. Bandaj bende de kalmamış.
Bir taneydi. Çıkacak.
Onu da harcadım mı ben?
Şimdi çıkar.
Tamam çıksın abi. Ölünce de ne olduğunu anlarız.
Geliyor.
Var burada.
Hazır mısın?
Vurdum galiba oradan.
Çok uzaktasın. Tabanca oradan vurulmaz. Daha yakın.
Ya.
Diğeri geliyor. Yana doğru.
Oyundan çıktığımız zaman şu ana kadar yaptıklarım save edip mi çıkıyor?
Şeye atıyor işte seni tekrar. Save house. Safe house'a atıyor. Save ediyor evet. Şimdi burada robot var.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak biz bunlara bulaşmamak için kırsal alandan gidersek istersen. Yani istersen buluşalım.
Oluyor.
Bulaşalım. Fark etmez yani.
O da oluyor.
Sen bilirsin.
Geldi ama.
Kırsal alan. Geldi mi? Nerede? Göremiyorum.
Bir büyüğü geliyor bunun. Bir büyüğü.
O şey.
Dikkat et.
Onun tüpü nerede? Arkasında mı?
Tüp attım tüp. Buraya çek gel, tüp var. Tüpe vuracaksın.